Bugün sizlere genç bir kadının evine aldığı marangozla başından geçen ibretlik bir hikayeden bahsedeceğiz. Evde tek başına yaşayan genç bir kadın vardı. Yalnız olmasının sebebi kocası onu boşayıp evde kendisini tek başına bırakmasıyla oldu. Çünkü kadın çalışmıyordu ve gereksiz yere para harcamak için kocasından habersizce para çalıyordu. Bir gün kocası bunu fark edince ondan boşanmaya karar verdi ve ayrıldı. Dul kadın da artık hayatını evde tek başına geçirmeye başladı. Bir gün evde tadilat yapmak zorunda kaldı ve eve gelmesi için bir marangoz çağırdı. Marangoz geldi ve eve girdi. Boşanmış kadın eve gelen marangozu görür görmez ondan hoşlandı. Uzun süredir kocası olmadığı için aklına şeytani planlar getiriyor, eve gelen bu marangozla olmadık şeyler düşünüyordu. Gerçekten de adamla kısık sesle konuşmaya ve imalı hareketler yapmaya başladı. Ve yatak odasında tadilat yapılması gereken yerler var deyip onu yatak odasına getirdi. Marangoz da onunla yatak odasına girdi. Kadın o sırada bilerek bir şeyler ima etmeye çalışıyor, adamı etkisi altına almaya çalışıyordu. Ancak marangozdan onun hareketlerine karşılık gelmediğini görünce sinirlendi. Çünkü marangoz Allah'tan korkan bir insandı. Genç adam bu hareketleri fark edince benim işim çıktı, hemen eve gitmem lazım dedi. Kadın da nereye gidiyorsun, benim ihtiyaçlarımı karşılamadan hiçbir yere gidemezsin dedi. Adam da ben kabul etmiyorum ve senden ücret istemiyorum. Şu anda gitmem lazım dedi. Ahlaksız kadınsa eğer dediklerimi yapmazsan tüm sesimle çığlık atarım ve bu adam bana taciz etmeye çalışıyordu diye bağırırım. Herkes de benim evde tek başıma olduğumu bildiği için bana inanacaklardır diye onu tehdit etti. Eve gelen marangoz da eşime ve çocuklarıma dönmem için evime gitmeme izin ver. Ben Allah'tan korkan bir adamım. Bugün eğer ben bu işi yaparsam ahiretimi ve dünyamı kaybedersem beni nasıl telafi edeceksin dedi. Kadınsa hala ısrarla benim istediklerimi yapmazsan hiçbir yere gidemezsin dedi. Marangoz da çaresizce orada kalmak zorunda olduğundan tamam kabul ediyorum ancak ilk önce banyoya girmem gerekiyor dedi. Gerçekten de marangoz banyoya girdi ve abdest almaya başladı. Adam abdest alırken Allah'ın onu kurtarması için dua etti. Çıktığında kadına şimdi namaz kılmama izin ver, ondan sonra istediğin her şeyi yaparım dedi. Gerçekten de evin odalarından bir odaya girdi ve namaz kılmaya başladı. Kadın da kapı dışında onun bitirmesini bekliyordu. Bu adam uzun bir süre dışarı çıkmayınca kadın içeriye girdi ve adamın secde pozisyonunda olduğunu gördü. Adamın üzerine gidip akşama kadar böyle mi kalacaksın deyip onu itmeye çalıştığında ise en büyük şok orada yaşandı. Çünkü marangoz olduğu gibi yerde yatıyor ve hiç hareket etmiyordu. Kadın da ona ilk yardım uygulamaya çalıştı. Ancak umudu kesilerek hayatını kaybettiğini fark etti. Birden aklı başına geldi ama iş işten geçmişti. Yanında oturup ağlamaya başladı. Allah'tan onu affetmesi için dua etti ve bu yaptığı için çok pişman oldu.
Polisi arayıp gerekli inceleme yapılmasını istendiğinde ise bu adamın ani bir şekilde eceliyle öldüğünü ve hiçbir cinayet işleminin uygulanmadığı kesinleşti. Bu olaydan sonra kadının aklı başına geldi ve ömrü boyunca marangozla yaşadığı bu olayı unutmayıp tövbe ederek kalan ömrünü salih amellerle bitirdi. Kitaplarımızda canı gönülden yapılan tövbenin Allah tarafından kabul edileceği ifade edilir. Nitekim Allahu Teala, ey iman edenler, nasuh tövbe ile tövbe edin ki Allah da sizin kabahatlerinizi affetsin ve altlarından ırmaklar akan cennetlere koysun buyurarak yapılan tövbelerin kabul edileceğini beyan eder. Ayeti kerime bütün müminlerin tövbe etmesini emretmekte. Günahlardan kurtulma yolunun tövbe olduğunu belirtmekte. Tövbesi kabul edilen kimsenin kurtuluşa erdiğini haber vermektedir. Dolayısıyla kusursuz kul olmayacağını bildirmektedir. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.